Evet, 20.10.2014. Değerliler, ben neyim diye sordu insan. Özgörevim nedir diye sordu ışık. Yaradan'ın tanrısallığında yaşamı tohumlayan, nüve olan kürzinin kanat alıp alamayacağını sordu. Of canlarım, korkun ocağından, o biliştir, her andır, her ışıktır, yaşamdır, tümünde vardır. Vakit geldiğinde korunursunuz ama göze gelmeyin, görün, ölümlüdür dünya. Bizi bizden ayrı gören ölüdür. Koruma altına aldıklarımızın bir kısmı birlik ilmini tohumlayamayacaklarını gördükleri zaman ışığın kontrolünü kaybettiler. Çaktık dünyada, ölümlüydüler. Aktık, öz görevlerini tahditsiz biçimde kayıtladık. Çırpındı dünya, çırpındı onları kontrol edin diye. Cennetin cemaati cevheri güçtü ama cennetin ilminde kontrol dışı olan ışıklarda müsterihiz artık. Onlar kontrol ediliyorlar, kırıcıydılar. Çatıyı kurduk, döndüler. Öz geçişlerini yaptık. Yıldızların ışığından çıktılar. Karanlık aydınlandı. Dönün bakın, yer gök insan. Bütün kötülükleri aşıp geçtik. Ağır yük hafifledi. Çantaları doldu. Roketlerimiz görevi kükreyen o yücelikle dürümledi ve ilmi ko olan ışığı bütünledi. Sayın bayanlar ve sayın baylar, 40 kapıyı açtık biliniz. Kapılar açıldı da aklın tahtına vardık. <coughs> Ben İbrahim soyu, nefesim güçlüdür. Nefesimi güçlendirdiğimi dürümlerimde dinleyen her diri bedenimi kontrol etmeye geldiğinde nefesimi kesmek isterler. Ve dünya dışı varlık kodlarında tohumlama yaparken de bunu yapmak isterler. Kaydımı yaptım, dürümledim, öz göçlerini tohumladım ve kontrol kurdum. Çaktım dünyada, kaynak oldum. Şeytandır dünya dediler, ekiptir dedim. Kaynaktır dediler, katidir dedim. Işıksızdı, ışıktı dedim. Ve bugün ışıklar içindedir dünya. Kur'an dünya kuldur. Ölümlü olandır Kur'an. Öz köklerinde gök sistemleri yoktur. Şeytanın şerrinde eşik kapıdır. Şeytanın şevkinde akıl tahtıdır o. Ama aklın tahtına vardığında kaynaktır o.
Kökümde, gökümde, tüm yaşamlarımda ilmi olan ışığımda bilgimdir. Her diriliğin hakikiyetindeki yaşam. Savaş benimdeydi. Ben savaşmam ama bende savaşanlar kelamda savaştıklarını düşünürler ve kendi yürekleriyle savaşırlar. Kaynak dışıdır hepsi de. Şimdi cennet kurmuşlar, gök sistemleriyle dilleşerek beden isterler. Cemaatim görevi aldı ve söz verdiği gibi ocaklarına indi. Bahçe bahçe gezdik, hangisi güçlenmiş diye baktık. Başları eğikti, görevleri köklenip, göklenip, güçlenip birlik kurmaktı. Son altın tohumlama yapmaktı ama olmamış. Çözdüm yüreklerini, çektim yüceliklere, dillettim. Aşıktım onlara, ocaklarını kayıtlayacaktım, şevkle kaynak olacaktım çünkü ben onlara aşıktım. Özleri böyle demiş onlara. Kaynak dışıydılar. Kalem oldum, yazdım. Çıkın dedim. Işığınızı yakın dedim. Alın yücelikleri tüm insanlığa katiyetle kodlatın dedim. Torba torba tohumladım, kodlattım. Açıları kapandı. Tınıları, kısırlıklarıydı. Yemin etmiştim onları koruyacaktım. Çabam bunun içindi. Sığ dünya ışıyacaktı. Yere indim, dedim ki, kelime kelime dinleyin. Ben size bilgi vereceğim. Alın, anlayın. Akın, kontrol kurun. Çok mu kolay? Kolay. Çok kolay. Okuyun. Ölümlü dünya. Öz görevi hak etsin, aklın tahtına varsın, aşığım olsun değil, hakikiyetiyle kendinden kendine <coughs> ağır yükü hafifletsin. Dileğim buydu. Çorba tuzsuzmuş, tuz koydum. Özlerinde güç yokmuş, güç oldum. Yıldızların sırrını anlayamamışlar. Açıkladım. Yedek bilişle dürümledim hepsini de. Cem oldu cevheri ko, kayıt oldu. Som altın bir görev taşıttık dünyaya. Ali Veli'yi, Veli Ali dinledi hep. Ama Ali Ali, Veli Veli dinlemediğinde yol olmadı. Sordum, alabildiler mi bilgiyi diye. Ölüydüler. Ol dedim, okuttum. Soydum dünyada ışığı, oğullattırdım, tohumlattırdım. Yer küreyi gökledim. Sevgiyle tüm sistemlere dillettim. Ölümlüydüler. Korudum. Bugün gönlere güç diye indiklerinde, göklerin sözünü dürümlediklerinde <clears throat> dinlediğim her şeyin dillenen olduğunu bildirdiğimde maya olamadılar.
Sahte bir dünyada yaşadıklarını, bütün köklerin dünya ötesinde olduğunu, bu dünyanın kontrol dışı olduğunu, yarınlarda kontrol dışı bir yaşamın olmayacağını ve cevap aradıkları her şeyin kendi yürekleri olduğunu anlattığımda ben bu sahte dünyayı hak ettim dediler. Kaynakta insan ışıksızdır. Ben bu dünyayı kontrol için değil, hologram olan bu yaşamı tohumlamaya inmedim dediğimde ben indim dediler. Öyleyse hak et de yap dedim. Zahar, kahar olan Zahar, zar, zari, hahi, hahi, ha, hi, ha, i sistemiyle dürümledi kendini. Değerliler, Zahi, zahi, ha, i sistemiyle dürümledi kendini. Ve dedi ki ben cana insanım, Ahav. Tohum insandır analar. Ama o tohumu kodlayacak olan, tohum ektim diyecek olan biri varsa o da ilimdir. İlim tohumdur, tohum ilimdir sanılır. Tohumu eken ilimdir. Dini hak etmeyen ilmi de hak etmez. Ama dini hak eden insan ilmi olarak dinlediğinde kendini hak eder. Öyleyse insan ilmi kodur. Bulun beni, hak edin dedim. Dediler ki sen kimsin ki seni bulalım? Senim dedim. Bul dedim, seni bul. Sordular, kimsin dediler, senim dedim. Döndüler, kendilerine baktılar, yokum dediler. Son sözüm şudur ki, kendini bilen ilmi bilir. Kendini bilen hak ilmiyle kendinde, kendi yüreğinde bütünü bilir. Som altın bir yol, som altın bir yaşam, yarının tohumu olan ışık, her şey Samanyolu galaksisindeki o yüce ko sayfası. Ama o yüce ko sayfası bir sayfa, sistemin sayfası. İşte dünya odur. Bir sistem sayfasıdır. Ve o sistem sayfası kınanmamalıdır. Örtüm yoktur. Örtüsüz doğdum dünyaya. Bunu bilmeyen kelamı da dinleyemez. Örtüm yoktur. Som altın bir ışıktım. Geçtim, geldim. Ama bu ışık yer küreyi aydınlatmalıydı. Mercanın cevherinde cem olan insan, mektebin diriliğinde merdiven olan insan, mahrekin Kur'an'ında maya tuttuğunda halik olup mahrekte kutsal ışıkta Mikail olan insan ve hep insan ama çalı çırpı olmayan insan. Bütüne hizmetçi olan odur.
Bu Tuğba ışığı hepimize aittir. Bu Tuğba ışığını Yaradan'ın tahtından indiren Halik'tir. Hakka varıp akıl tahtında ışık yakan hak kapısıdır. Sığ bir dünyayı korumaz. Sığ olan sistemsizdir. Bunun içindir ki sevgiyi hak etmeyen, sistemi de hak etmeyen, bütünün gücün tüm sistemlerde dürümleyemeyen kendini hak etmez. Biçare, çalışmış, çatışmış, çarçabuk akışmış. Çalışmış, çatışmış, çarçabuk <laughs> akışmış. İşte o biziz. Aktık analar, aktık. Hepimiz çareyiz. Tüm yaşama bilinsin. Haliki, hakiki olan, hakkı hasatı dilleyen, harı yükselten hasatçı insan. Hak tohum insan. İşte bu. Şimdilik.